Ben Saide. Bugün sizinle beraber Doğanhisar yöresine ait olan suya kaçan yemeğini yapacağız. Öncelikle hamuru için malzemelerimiz 2 su bardağı un, 2 su bardağı su, 3 su bardağı un, bir yumurta ve biraz da tuz. Daha sonra hamur açtıktan sonra peynir kullanacağız. Şimdi hamurunu hazırlayalım. Şimdi yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Büyük bir beze haline getirdik. Şimdi merdane yardımıyla açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Şimdi küçük kareler şeklinde bölüp kesiyoruz. Şimdi arasına peynir koyup katlıyoruz. Suya kaçanlarımız son şeklini aldı. Şimdi kaynattığımız suya salıyoruz. Yufkaları, yemeğimiz pişti. Yufkaları şu şekilde küçük parçalara ayırdık ve kızarmış yağın içine atıyoruz kızartmak için. Kızarttığımız yufkaları süslemek için üstüne atıyoruz yemeğimizin. Yağın içine salça koyduk. Üstüne biraz da su ekleyip sosunu hazırlıyoruz.
Servis hazırdır.
Suya kaçan yemeğimiz servise hazırdır.